Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Salimcim, Tarabya'da istavritteyiz. Daha doğrusu e, yemlik tutmak için geldik ama yemelik de çıkacak. İstavritler güzel boy. Akşama da lüferdeyiz inşallah. Hadi bakalım bize rastgele Salimcim.
Rastgele abicim.
Hop Salimcim. Maşallah patlatmışsın gene Orkinos yavrusunu. Baksana. Salim bu ya. Patlatıyor, helal olsun Salim. Salimcim. Tek olsun bizim olsun. Tek tek geliyor Salimcim. Boylar da güzel.
Ey maşallah.
Ufakları salıyoruz. Ufak gelen balıkları salıyoruz. Bunlar boyları iyi. Evet. Salim. Eyvallah. Hop köy sandığına. Ebedi baygınlığa yatmış Salim. Ne oldu lan? Kolpacı yok mu? Orkinos yavruları geliyor. Hop. Boğaz'da istavritteyiz. Ondan sonra da akşam inşallah lüfere, yemliğe. Yemlik alalım da geldik. Yemeklikte çıktı Salim. Hop köy sandığına. Evet arkadaşlar.
Evet. Bize bunlar gidip bunlar gelmesi lazım. Onun için bunu öpüp denizimizi iade ediyoruz.
Evet, küçük küçük, küçük balıkları o alıkoymuyoruz.
İnşallah böyle de gelir.
Bakalım Ali'cim o istavritin boyunu.
Şunların boyuna bakalım.
Bakalım.
Çinekop.
Eh maşallah maşallah orkinos yavrusu ha.
Çinekop gibi maşallah maşallah diyelim.
Hadi bakalım Ali'cim rastgele.
İnşallah bunlarla da şimdi bir boy daha büyüğünü almayı nasip ediyoruz.
Ne almayı düşünüyorsun Ali'cim?
İnşallah şöyle güzel beş yüz gramlık en az bir çinekop almayı da sarı kanat almayı.
Lüfer. Hadi bakalım.
İnşallah. Hadi bize rastgele.
Diyor. Sezon siftahı diyor. Bakıyoruz gaz mı yapıyor? Yoksa harbiden aldım balığı. Evet, sezonun ilk lüfer sarı kanat çinokobu. Hadi bakalım.
Varmıyor.
He? Sarar sarar sar. Sıkı sıkı sar sar sar.
Hızlı sar sar sar. Evet. Bakıyoruz yeme. Getir bakayım. Evet. Ucundan almış Ali'cim. Uyudun. Sezonun ilk vuruşunu kaçırdın.
Başkana bak be. Başkanım. Sezonun ilk çinekopu mu geliyor? Geliyor mu?
Evet. Salim hop hoppa.
Geldi.
Ensesinden almışım onu.
Geldi.
Salim hop.
Maşallah.
Çekil bakayım.
Hop.
Salim enseden tuttum onu.
Maşallah. Evet.
Evet.
Çinekopumuz hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Sezon siftahını yaptık.
İnşallah. Dayı bak.
Enseden almışım onu Salim. Kaç, ka, ka, kaçamazsın.
Ben de kaçtı ama adam usta olunca kaçırmıyor tabii. Biz de kaçtı ama.
Enseden aldım Salim onu. Hop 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 hop.
Dayı bak bak. Sakin ol aslanım. Sakin.
Baksana. Enseden almışım onu.
Ee, ama balığı da götürdü.
Dayı var ya. Ba-
Oo, harbiden götürmüş ha. Ufak daha balık ya.
balık var ama he.
Balık var var.
Güzel, devam devam. Dayı ben...
Evet arkadaşlar, şimdi flüto yapması ve yem takmasını gösterelim. Gel Ali'cim. Böyle. Bakın şöyle kuyruktan giriyoruz. Bismillah. Şöyle yanlamasına iskeletini bırakıp kafaya kadar geliyoruz. Şuradan süzgecin altından da bir düzlüyoruz arkadaşlar. Böyle mis gibi bir yaprak çıkıyor. Aynı şekilde ikinci tarafında şöyle iskeletini alıyoruz şöyle. Kılçığını alıyoruz. Şu şekilde şöyle incecik. Şöyle. Şöyle alıyoruz şöyle şöyle şöyle. Kuyruğunu da alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Böyle mis gibi. Şöyle şurayı da düzleyebiliriz şöyle çaprazlamasını. Şöyle mis gibi. Yaprağımız hazır. Şimdi de takılışını görelim. Evet arkadaşlar, şimdi takımımızı görelim. Normal böyle bedeni kurşun. Evet arkadaşlar, takımımızı da tanıyalım. Takımımız klasik. Bir beden kurşun. Fırdönünden sonra da bir beden mantarlı takım. Yemimizi takışını görelim. Birinci iğnemizi şöyle kenardan geçiriyoruz. Döndürüp bir daha geçiriyoruz. Evet arkadaşlar şöyle. Evet, ikinci iğnemizi birinci iğnenin bittiği yerden takıyoruz, çeviriyoruz. Bir daha takıyoruz. Normalde iki iğneyle olabilir ama ben üç iğneyle ara ara kullanıyorum büyük balık için. Evet, üçüncü iğneyi de birinci iğnenin bittiği yerden takıyoruz, çıkartıyoruz ve diğer taraftan Tekrar takıyoruz şöyle. Evet. Ee, dikiş diker gibi. Mantarı da arkadaşlar şöyle oturtuyoruz. Şöyle. Böyle takımın düz durması önemli.
Ne yapar?
<laughs> Zalim maşallah var.
Evet, parmak ses.
Boy poz yerinde. Evet, bugün bası gibi yok. Bugün ne ekibi var?
Sağ.
Sas var. Sas komandoları. Selim, Salim, Ali. Evet, Tarabya'dayız bugün. Ee, bir çinekop denemesi yapalım dedik. Yemlik tutalım dedik. Yemelik istavritimizi tuttuk. Ha Salim?
Aynen abi.
He.
Yemeliğimizi tuttuk, gidiyoruz.
Tuttuk. Ee, sezon açılışını da yaptık. Çinekopumuzu da aldık. Bakalım mera değiştiriyoruz. Tarabya'dayız. Tarabya'dayız. Şimdi buradan da bir İstinye yapalım bakalım. Orada bir şeyler var mı? Varsa oradan da bir video yaparız. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Çinekop. Kimse de yok.
Var mı?
İşte bu ya. Kimse yok arkadaşlar.
Lan lan.
Sadece biz ve çinekop var.
Harika ya.
Böyle kısmete bak, tam böyle dokundu.
Diyorum sen mi yapıyorsun? Ayağın oynuyor.
Sonra pıt diye bir şey yaptı. Maşallah güzel.
Evet.
Kısmete bak arkadaş ya.